Ana başlık vücut mertebeleri. Vücut ne demek? Vücut tam Türkçe'de bildiğimiz manada değil, kelam ilminde bir ıstılah karşılığı var vücudun. Soyut ya da somut. Var olan her şeye vücut denir. Şimdi biz vücut deyince sadece insanın cesedine diyoruz değil mi? O bardağın vücudu var mıdır Sinan? Hayalimdeki bardağın vücudu var mıdır Sinan? Çok güzel. Onun da vardır. Soyut ya da somut. Varlığı olan her şeye vücut diyoruz. Tekrar edelim. Soyut ya da somut varlığı olan her şeye vücut diyoruz. Bu vücudun yani varlığın mertebeleri var. Ondan iki tanesini konuşmamız lazım. Birinci mertebesi mümkinül vücut. Mümkinül vücut. Az önceki mümkün dediğimiz. Ne demek? Mümkinül vücut. Yani mümkün olan vücut. Varlığı kendinden değil. Mümkün vücut, var olmasıyla olmaması birbirine eşit olan vücut demektir. Karpuz mümkün vücut mu? Evet, var olabilirdi, olmaya da bilirdi. Bir insan mümkün vücut mu? Evet, var olabilirdi, olmaya da bilirdi. Şu kamera mümkün vücut mu? Evet, var olabilirdi, olmaya da bilirdi. Madem mümkün vücutlarda var olması ve var olmaması birbirine eşittir, mutlaka var olmasını isteyen bir tercih ediciye muhtaçtır. Olayı anladınız mı? Mümkün vücudun en önemli özelliği. Var olup olmaması eşit miydi? Eşitti. Madem varlığınla yokluğun eşit, o zaman sen bir var ediciye muhtaçsın. Kainatta mümkün vücut olmayan ne var? Hiçbir şey. O zaman tersten okuyalım. Kainattaki her şey mümkün vücut mu? Hepsi. Saçın, kaşın, gözün, annen, deden, tırnağın, karpuz, kabak, ceylan, tavşan tamamının var olabilirdi, olmayabilirdi. Eşitse demek ki bunları var eden bir tercih edici olmak zorundadır. Her birisini karanlıktan, yani yokluk aleminden çıkaran bir tercih edici, bir irade olmak zorundadır. Mesela bir kitap düşünelim. Yazılabilirdi, yazılmayabilirdi. O kitap madem yazılmışsa yazar yazmayı tercih etmiştir. O zaman kitap ne vücut oldu? Mümkün. Kitap yazılabilirdi, yazılmayabilirdi. Ben vücudum ne benim? Mümkün. Ben olabilirdim, olmayabilirdim. Madem benim ihtimallerim eşit, demek ki Allah Azze ve Celle beni yaratmayı, yani oldurmayı, yani karanlık alemlerden çıkarıp dünyaya göndermeyi tercih etmiş demektir. Diğer vücuda geçelim. Vacibül vücut.
Vacibül vücut, varlığı kendinden olan, çok önemli bir olay ya. Var olmak için başka hiçbir sebebe ihtiyaç duymayan, şuraya dikkat edin. Vacip ne demek? Zorunlu demek. Vücut, varlık demek. Vacibül vücut, var olması zorunlu olan zat demektir. Anladınız mı olayı? Allah Allah. Bak vücut mertebesine bak. İmkan kelimesinin zıttı nedir? Vacip, vacip. Bak çok güzel. İmkan tercih edilebilen. Vacip tercih merci yok. Olması zorunlu. İmkan zıtlık aynasından vacibi gösterir. Kainattaki bütün vücutlar, sen, karpuz, şu resim, şu ışık, şu ayna, hepsi tercih edilerek yaratılmışsa, bütün tercih edilen yani mümkünül vücut olan varlıkların her birisi, bana baksana beni birisi tercih edip yaratmış diyerek vacibül vücudu işaret etmektedir. Nasıl olay, anladınız mı? Kainatta bütün mümkünler onları tercih eden bir vacibe işaret eder. Dersin anahtarı oturuyor mu şimdi? Neden tevhid dersi oldu? Bütün mümkünlerin vücudu bir tercihe bağlıysa hepsini tercih eden ve tercihe bağlı olmayan varlığı ise mecburi olan bir vücut vacip şeklinde olmak zorundadır. Zorunlu şekilde. Biz de buna vacibil vücut diyoruz. Çok önemli meseleydi burası. Bu örnekleri anladıysanız işin esprisi şurada. Tüm mümkünler bir vacibi gösterir. Ya bizim hepimiz tercih edilip yaratılmışız. O zaman hepimizi tercih eden ama tercih edilmeye ihtiyacı olmayan bir vücut olmak zorundadır. Burayı anlayabildiniz mi? Çok elzem bir mesele. Yani varlığı başka hiçbir varlığa ihtiyacı olmayan birisi olacak ki varlığı hep ihtiyaçlar üzerinde giden birilerinin ve bir şeylerin varlığını tercih edebilsin. Biraz cümleler zor gibi gelebilir. Birazdan iyice açılacaktır. Bir gün sizinle tren garına gitmişiz. Çok soğuk yerlerdir değil mi tren garları? Hep ayrılıkları hatırlatır. Ama bu sefer ayrıldığın kişiye değil gözün trene ilişmiş. Bir tane vagona bakıyorsun, hareket ediyor. Vagona bir baktın, vagonda motor yok. Güç yok. Kendini hareket ettirebilme yeteneği vagonda yok. Ama vagon hareket ediyor. Merak ettin bu vagon nasıl hareket ediyor diye bir baktın vagonu arkasındaki diğer bir vagon çekiyor. Aynı özellikler bunda da var. Güç yok, motor yok, hareket etme özellikleri yok. Ama hareket ediyor. Ya bu nasıl hareket ediyor dedim. Bir baktın önündeki diğer vagonda onu çekiyor. Tüm kendi başına hareket edemeyen vagonların hareketi.
Gözlerinle görmesen bile gösterir ki hareketi kendinden olan bir lokomotif hepsini çekmektedir. Mantıklı mı? Mantıklı. Çünkü hareketi olmayan vagonlar hareket ediyorsa o da oradan ediyor, o da oradan ediyor, o da oradan ediyor. Buna teselsül deniyor. Silsile. Vagonda hareket kabiliyeti var değil mi? Yok. Vagonda hareket kabiliyeti yok ama hareket ediyor. Nasıl ediyor? Bu çekiyor. Bu çekiyor, bu çekiyor. Hareket kabiliyeti olmayan bütün vagonların hareketi çekilmeye ihtiyacı olmayan ama kendisi çeken olan bir lokomotifin varlığına işaret eder. Gözlerinle görmesen bile. Hangi gözümle gördüm? Akıl gözümle gördüm. Belki tren çok uzun. Bu gözümle göremedim ama akıl gözümle gördüm. Mahlukat silsilelerinin her birisine bu nazarla baksan. Karpuz önceki karpuz, önceki karpuz, önceki karpuz. Çocuk, anne babası. Onlar çocuk, onların anne babası. Onlar çocuk, onların anne babası. Kainatta her şey teselsül, silsile halinde. Mahlukatın her birisinin silsile halinde oluşunun en başına dönüp bakarsan, vücudu kendinden olan, bir tercih ediciye ihtiyaç duymayan, lokomotif gibi bütün vagonları çeken manasında bir vacibül vücut olmak zorunda. Bir sandalyeye oturuyorum şöyle, tam yaslandım bir baktım. Sandalyenin ön iki tane ayağı var ama arka iki ayağı yok. Bu sandalye düşer normalde, doğru mu? Bir baktım, o da diğer sandalyeye dayanmış, düşmemiş. Ama diğer sandalyede de ön iki ayak var, arka iki ayak yok. Onun düşmesi lazım. Bir baktım, o da öyle bir sandalyeye dayanmış, o da öyle bir, o da öyle bir. Mantık der ki bu teselsülün, yani bu silsilenin sonunda mutlaka kendi başına ayakta durabilen, hiçbir yere dayanmadan ayakta kalan bir şeye dayanarak taşıma yapmak zorundalar demektedir. Kainattaki bütün mümkünler. Ya bu nasıl oldu? Ha bundan. O nasıl oldu? Bundan, bundan, bundan diye silsile halinde giderekten gösterir ki hiçbir oldurana ihtiyacı olmayan, varlığı kendinden kaim olan bir vücut. Yani varlığı zorunlu bir vücut. Onların her birisinin varlığını tercih etmek zorundadır. Biz o vücuda vacibil vücut diyoruz. Bizim gibi tercih edilen vücutlara da mümkünül vücut diyoruz. Demek ki vücutta mertebeler var. Bu mertebelerle ilgili bilmemiz gereken önemli bir meseleye geçiyoruz. Vücut rüsuh peyda ettikçe, rüsuh peyda etmek sağlamlaşmak, değişmezlik kazanmak. Vücut rusuh peyda ettikçe kuvvet ziyadeleşir. Ne demek bu? Yani bir vücudun mertebesi yükseldikçe kuvveti artar. Şimdi benim bir vücudum var, gölgemin de vücudu var. Sizce hangimizin mertebesi daha büyük?
Benim vücudumun mertebesi binler gölgeden daha büyük. Şimdi şunu düşünün. Bu vücutlarda demek ki bir mertebe var. Bu mertebeye göre şöyle bir kaideyi bilmemiz lazım. Kuvvetli vücutlar kuvvetsiz vücutları içine alabilir. Tekrar edelim. Kuvvetli vücutlar kuvvetsiz vücutları içine alabilir. Şimdi benim kafamda hardal kadar kuvve-i hafıza var. Doğru mu? Hardal tanesi kadar kuvve-i hafıza var. Onun içinde dağlar var mı? Var. Ovalar var mı? Nehirler var mı? İstesem güneşi koyabilir miyim? Koyabilirim. Ya bu kadar mesele, görüntü, hatıra. Şu kadarcık vücudun içerisinde nasıl olabilir? Demek ki kuvve-i hafızamın vücudunun mertebesi diğer içine giren vücutlardan daha üstün. Bu yüzden de kuvvetli vücut kuvvetsiz vücutları içine alır. Doğru mu? Allah Allah. Bak şimdi. Flash diske görüntü yüklüyoruz. İçine 20 tane ev attım. Gramı değişti mi flash diskin? Değişmedi. Güneş koyayım. Değişmedi. 5 milyon tane dağ koyayım flash diskin içine. Bir düğmeyle koyabilir miyim? Koyabilirim. Değişti mi flash diskin ağırlığı? Nasıl değişmedi ya? Bu kadar dağlar koyduk, ormanlar koyduk, hayvan koyduk, insan koyduk. Nasıl ağırlığı değişmedi? Çünkü kuvvetli vücut kuvvetsiz vücudu içine alır. Flash diskin vücudu içindeki görüntülerin vücudunun yanında kuvvetli kalıyor. Kuvvetli kaldığından da diğer vücutlar onu etkileyemiyor. Var mı sorun? Yok. O zaman bir soru sorayım. Vücutların en kuvvetlisi hangisidir? Buyurun. Çok güzel. Vacibil vücut. Yani Allah Azze ve Celle. Allah'ın vücudunun yanında bütün mahlukatın, gezegenleri düşün, yıldızları düşün, insanı düşün, hayvanatı düşün. Gölge hükmünde kalır mı? Kalır değil mi? Ne kadar ağırlığı olur Allah'ın vücudunun yanında diğerlerinin? Kokusu, zahmeti, zaman problemi. Haşa önce bunu yaratayım sonra dur dinlenilsin şöyle. Hiçbiri olmaz. Neden? Çünkü vücut mertebelerinin en üstü. Allah Azze ve Celle vacibil vücut. Yani en üstün vücut mertebesi. Bizim etrafta görüp varlığına, kudretine, büyüklüğüne şaşırdığımız her şeyde mümkünül vücut. Mesela yıldızlar hangi gruptan? Mümkün grubundan. Zerreler hangi gruptan? Mümkün. Haşir hangi grup? Mümkün grubu. Ahiret hangi grup? Mümkün grubu. Bir bahar hangi grup? Mümkün grubu. E şimdi Allah Azze ve Celle'nin vücudu bu mümkün grubun vücutlarının her birisinin üstündeyse. Flash diskte fark ediyor muydu? Bir bilye koydum ya da bir yıldız koydum. Fark ediyor muydu flash diskte? Ağırlık farkı olmaz. Peki Allah için bir yıldız yaratmakla bir zerre yaratmak? Vücut mertebesini anladın mı şimdi? Kuvvetli vücut, kuvvetsiz vücudu içine al. Bak şaşırıyoruz yani. Ya kün feyekün dedi, bu yıldızlar nasıl oldu? Çünkü vücut mertebesi en üst vücut mertebesi. Allah Azze ve Celle için bir çiçek yarattı, bir bahar yarattı. Zerre fark yok. Bir tane karınca yarattı ya da bütün insanların her birisini haşretti, yeniden yarattı. Zerre kadar farkı yok. Allah Azze ve Celle'nin mümkün gruptan bazı yarattıkları için bile kişi sayısının önemi yoktur. Mesela hava için bir kişiye oksijen vermekle 8 milyara oksijen vermek arasında fark <laughs> yok değil mi? Güneşin bir kişiyi aydınlatmasıyla 8 milyar aydınlatması arasında Fark yok. Hiç güneşten şunu duyar mıyız? Oh bugün herkes evinde, dışarıda bir kişi var. Sadece onu aydınlatacağım. Bugün işim kolay. Fark yok ki. Dünyanın bir insanı taşımasıyla bütün mevcudatı taşıması arasında fark yok. Bunlar vacip grubundan mı? Mümkün grubundan. Allah'ın yarattıkları içindekilerin bazıları bile birmiş, 8 milyarmış, 3 kiloymuş, sonsuz kiloymuş. Bunların arasında fark yoksa, yani vücut mertebesi mümkünde olan hava için, güneş için, dünya için kişi sayısının önemi yoksa, vacibül vücut olan, yani vücut mertebelerin en üstünü olan Allah Azze ve Celle için mahlukattan biriyle bini arasında, çiçek yaratmakla haşir yaratmak arasında zerre kadar fark olamaz. Hani diyor ya sizi tekrar yaratacağım. Gözümüzün önünde baharda 400 bin çeşit bitki yeniden yaratıyor. 8 milyon çeşit hayvanı tekrar yaratıyor. Böyle bir Allah'a ya sen beni nasıl tekrar yaratacaksın diye sormak abes olur değil mi? Allah Allah. Bu mümkün vücudun bir diğer önemli yanı da şudur. Biz Allah Azze ve Celle'nin zatının güzelliğini idrak edebilir miyiz? Edemeyiz, zatını düşünmek bile caiz değil. Çünkü imkan grubundan değil. Haşa şuna şeytan nasıl desen mikrofonu vardır, düğmesi vardır, alıcısı vardır, vericisi vardır, bir şey söyler. Yani bize sorsalar bir şeyi ne gibi düşünürüz? Elimizde bağlı olan donelerle. O yüzden Allah Azze ve Celle'nin zatını düşünmek bile caiz değil. Güzelliğini nasıl anlayacaksın? İnelim, şunatını anlamak mümkün değil. Sonsuz sıfatlarını o da mümkün değil. Esmalarını mümkün değil. Neyi anlıyorsun biliyor musun? Allah Azze ve Celle'nin fiilleri tecelli edecek, bir eşya yaratacak. Basit geliyor değil mi kavram? O eşya için adam canını veriyor ha. Bir demir için, bir beton için. Ya da sevdiği bir başka insan için. O da bir eşya mı? O da. Bunun için canını veriyor insan. Ya zatının güzelliği, o ne demek? Anca sen buradan bir tefekkür edeceksin de güzellikleri idrak edebilirsin. Ne demek biliyor musun yani? Kainattaki bütün güzellikler yaratılmış. Ben ne kadarını bilirim? Bizim köye düştüğü kadarını. Öyle mi? Bizim köye ne düşer? Tarhana düşer, pekmez düşer, yoğurt düşer. Öyle mi? <laughs> Bu kadar mı kainattaki güzellik? Yok. Ruhun derinleşmesi lazım bu kadar güzellikleri anlamak için. Evliyaullah'ın tavrı niye bize benzemiyor? Ya öyle bir güzellik müşahede etmiş ki. Diyor bu deli neyin peşinde koşuyor böyle diyor. Anlıyor musun demek istediğimi? Acayip bir mesele. Olmazsa olmaz zannettiğiniz dükkanların içinde öleceksiniz. Bu işi bitirmezsem mahcup olurum zannettiğiniz atölyelerin içerisinde son nefesinizi verip gideceksiniz. Gençliğinde gidecek.
Aldığın tatlar da gidecek. Heyecanın da gidecek. Tek tek gideceksin. Binanın taşları gibi her gün dökülüyorlar. İstesen de istemesen de. Allah aşkına o gün geldiğinde sizi bizi ne kurtaracak? Bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab, bahtına düştüm ya Rab.
Siz de Hayalhanem'in yurt içi ve yurt dışı projelerine destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.